Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla birlikteyiz. Bugün Sakatat serimizin ikinci videosunu çekeceğiz. Çok güzel bir video geliyor. Hazırsanız başlayalım. Yaklaşın, bakın burada ne var? Mükemmel bir beyin var. 2 adet. Bunlardan bir tanesini çok güzel bir beyin kavurma yapacağım. Bir tanesini de güzel, sıkı durun. Ne? Yumurta. Beyinli yumurta 10 numara olacak. Şimdi bu iki tane dana beynimizi şöyle bir kabımıza su aldık. Bunların içerisinde arkadaşlar şöyle zarları var. Bunların biraz böyle suya batırılması gerekiyor. Şunları böyle biraz temizlerken zorlanacağız ama sonuçta mükemmel bir lezzet olacak. Şöyle biraz ıslanması lazım arkadaşlar. Şunların içerisinde böyle yavaş yavaş gördüğünüz gibi şu zarları çıkaracağız. Gördüğünüz gibi elimizi suya batırabiliriz. Bunları ben çıkartmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki adet beynimizi çok güzel temizledik. Gayet güzel oldu. Süzgeçten geçirdik. Güzelce yıkadık. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi tenceremize doğru gidelim. Şöyle biraz yayvan bir tencere kullanacağım. İçerisine suyu doldurdum. Şöyle beyinleri bıraktım arkadaşlar. Tenceremi açıyorum. Evet. Şimdi bu şekilde kaynayacak. Beyinlerimizi haşlayacağız. Ondan sonra doğrayıp diğer aşamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. Şöyle üzerindeki köpükleri alıyoruz bir tabağımıza. Güzel güzel haşlanacak. Zaten yaklaşık 20-25 dakika içerisinde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi değişiyor. Hiç onları rahatsız etmiyorum. Köpük aldım köpükleri.
Bu şekilde kaynamaya devam edecek. Evet arkadaşlar, beyinlerimiz haşlandı. Buyurun bakın. Çok güzel. 10 numara, süper, harika oldu. Şimdi iki aşamamız var. Birincisi beyin kavurma, ikincisi beyinli yumurta. Şöyle baharatlardan bahsedeyim. Sade yağım var. Tereyağının kaynatılmış olanı sade yağım. Yumurta ikinci aşama için aynı, sadece yumurta değişiyor. Burada karabiberim, kimyonum, kırmızı biberim ve tuzum var. Bunlardan yeteri kadar, elinizin ayarı nasıl istiyorsanız öyle olacak. Siz de kullanabilirsiniz. Şimdi bu beynin hemen hemen bir tanesini şöyle, şu kısmını şöyle alıyorum. Biraz sıcak olduğu için ama büyüklük size kalmış. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ben çok küçültmeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde doğruyorum. Evet, bu şekilde bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi bunu hazırlamış olduğum şöyle bir tavam var. Yaklaşık bir kaşık sade yağ tencereme, tavama. Üzerine de beyinlerimi ilave ediyorum. Yüksek ateşte bunu pişireceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şimdi bu arkadaşı pişirmeye geçiyoruz. Hadi. Evet arkadaşlar. Yüksek ateşimi açtım. Tavamı yerleştirdim. Sade yağımın erimesini bekliyorum. Eridikten sonra baharatlarımı ilave edeceğim. Harika bir lezzet, mükemmel bir yemek. Siz de seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sade yağım ısınmaya, erimeye başladı. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar.
Yüksek ateşte hemen birkaç dakikada oluyor. Evet, yavaş yavaş baharat zamanı geldi. Kırmızı pul biberinden bolca. Siz acıyı seviyorsanız arttırabilirsiniz. Böyle biraz tuz, karabiber ve kimyon sever arkadaşlar bu. Beyin sakatat serisi kimyonu sever. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beyin kavurmamız hazır. Şu güzelliğe bakar mısın? Süper, 10 numara. Vakit kaybetmeden bunu tabağa alıyorum. Hemen beyinli yumurtaya geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi tabağıma alıyorum. Hazine gibi bir şey arkadaşlar bu, hazine. Hepsi mükemmel. Tavada kalmasın. Evet, gördüğünüz gibi harika. Şimdi beyinli yumurtaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi beyinlerim burada hazır. Bunları yine doğruyorum. Ne varsa tabaktan aldım. Evet. Yine aynı tavayı kullanacağım. Tereyağımı atıyorum. Şöyle bol tereyağı beyinlerimi içerisine ekliyorum.
Evet arkadaşlar. Beyinle işim tamam. Şimdi burada 6 adet yumurtam var. Bunları hazırlıyorum. Siz daha az yumurtalı seviyorsanız yumurtayı azaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben ve eşim bol yumurtalı seviyoruz. Şunu alalım. Evet, yumurtalarımızı da çırpıyoruz. Aynen hazır. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtayı ve beyinimizi pişirme aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci aşamamız olan beyinli yumurtaya geçtik. Tereyağımı erittim. Gördüğünüz gibi. Zaten beynim pişmiş durumda. Şimdi yumurtamı ekliyorum. Şöyle gezdiriyorum arkadaşlar. Harika. Şöyle biraz yedireyim. Yumurtam hafif tutmaya başlayınca baharatlarını birazdan ekleyeceğim. Karıştırdım mı tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok fazla kurutmaya gerek yok. Evet. Yine pul biberimden bolca, karabiberimden ve yine tabii ki kimyondan, bir de tuz. Evet, altını kapattım arkadaşlar.
Evet. Harika lezzet. Hazır. 10 numara 5 yıldız. Hadi tadıma geçelim. Evet arkadaşlar, bugün Sakatat serimizin ikinci serisi gerçekten 10 numara oldu. Harika, iki tane mükemmel lezzet yaptık. Birincisi beyin kavurma, ikincisi de süper harika beyinli yumurtamız. Sabırsızlanıyorum. Bir an önce tadıma geçmek istiyorum müsaadenizle. Şimdi ama öncesinde şunu da göstereyim. Bakın ekmeklerimizi kızarttık tereyağıyla. Siz dilerseniz böyle, dilerseniz pide ekmek ya da farklı ekmeklerle deneyebilirsiniz. Şöyle şu beyin kavurmanın şöyle büyük bir güzel lokmasından müsaadenizle arkadaşlar şuna bakar mısınız? Süper 10 numara. Bu ne abi? Bu ne? Mükemmel lezzet patlaması. 10 numara süper. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle güzel oldu. Mükemmel 10 numara. Şimdi sıra şöyle yine bir ekmeğimi alayım. Şuradan yumurtamın tadına bakacağım. Şöyle arkadaşlar bakın. Süper. Müsaadenizle. Harika. Gerçekten beyin efsane arkadaşlar. Çok fazla uğraşmıyorsunuz. Sadece biraz temizliği var. 20-25 dakika haşladıktan sonra doğrayıp baharatlarla birlikte karıştırdınız mı efsane, mükemmel bu şekilde lezzet çıkıyor. Şiddetle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bu tarz videoların devamı gelecek. Sakatat serimize devam ediyoruz. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bu serilerin devamı için kanalımıza abone olun. Tavsiyelerde bulunmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda çok güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.